Evet, biz yeni tablomuza bakabiliriz. Önce ışık foton yaratıldı. Evet, fotonun çok özel olduğunu söylemeliyim. En hızlı parçacık ve evrenin hız sabiti olarak foton için zaman ve mekan yoktur. Hepsi bir arada tek bir nokta gibidir. Işık, nur Allah'ın bir özelliğidir ve o da zamandan ve mekandan münezzehtir. Bunların dışındadır. Söylemiş olduğum gibi konu çok derin ve ağır olduğundan detayına girmeyeceğim. Dilerseniz kuantum fizikle ilgili kurumların, CERN'in ya da üniversitelerin teorik fizik bölümlerinin internet sitelerinden araştırabilirsiniz. 2. Sonrasında leptonlar yaratıldı. Daha sonra ise kuarklar. Onları da bozonlar takip ettiler. Ardından da yıldızlar. Ve nihayet güneş, dünya ve ay. Hayat ve insan yaratıldı. Böylece evrenin yaratılışı tam 6 aşamada tamamlanmış oldu.